İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün Şubat'ın son günü 29 Şubat 2024. Arkadaşlar şu aşamada 4 tane halka arzımız devam ediyor. Bunların bir tanesi zaten can çekişiyor. <laughs> Bor Şeker Patek'te arkadaşlar çok da fazla bir şey kalmadı gibi gözüküyor ama iyi gitti, onu söyleyelim. Şimdi hemen kısaca bir değerlendirme yapalım. Patek'te arkadaşlar şu anda toplam halka arz lotunun %110'u yani 27 milyon halka arz etmiş arkadaşlar. İşlem gören 29 milyon 900 bin, biraz fazlası çıkmış. Zaten burası bozulmuştu biliyorsunuz. Toplam satılan lot miktarı %10'u geçince biraz bozulmuştu. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar %10'un altına düştü artık. Zaten biliyorsunuz ki 12. gün yani dün arkadaşlar çarşamba günü zaten tavanı bir defa bozdu ama tavan devam etti. Ve şu aşama arkadaşlar büyük ihtimal yarın tavanı yine gün içerisinde bozma ihtimali oldukça fazla. 14. gün itibariyle haberiniz olsun. Yani oldukça riskli konuma geldi. Büyük ihtimal yarın bozar diye düşünüyoruz. Peki bor şekere baktığımızda arkadaşlar bor şeker zaten 5. günde tavanı bozmuştu. Sonra tekrar tavan tavan gitti. Ama ondan sonra tekrar arkadaşlar aşağı doğru kırdıktan sonra ve şu aşama bugün 11. günde tekrar tavan oldu. Yalnız tavanda beklenen lot sayısı biraz düşük. Bundan bilginiz olsun. Yani aşağı yönlü kırılma her an müsait gibi gözüküyor. Özellikle belirtelim arkadaşlar. Bor şekerde böyle bir durum söz konusu. Limak Doğu Anadolu Çimento'ya baktığımız zaman arkadaşlar bugün 6. günü. Bir defa %10'a fazla bir şey kalmamış toplam lot sayısı. İlk arkadaşlar bizim iki ayaklı durumumuzdan ilki toplam el değiştiren lot sayısı, satılan lot sayısı %4.70. Büyük ihtimalle burası arkadaşlar yarın %10'u geçer diye düşünüyorum. Baktığımız zaman tavanda bekleyen lot sayısı hala yüksek arkadaşlar. Büyük ihtimalle hani her ne kadar burası %10'u geçecek olsa bile arkadaşlar büyük ihtimalle şurada tavanı yarın tavan olacak gibi gözüküyor. Daha sonra arkadaşlar büyük ihtimal pazartesi bozma ihtimali oldukça fazla ama yarın büyük ihtimalle tavan olacak gözüyle bakıyorum arkadaşlar hala. Alves'e baktığımız zaman Alves arkadaşlar ilk güne göre oldukça düşük. Onu söyleyeyim. Kimse satmak istemiyor. Bu kadar düşüğü ben uzun zamandır görmemiştim arkadaşlar ama şu anda oldukça düşük adette gözüküyor. Satılan lot sayısı ve tavanda beklenen lot sayısı da arkadaşlar gayet uygun olarak karşıma çıktı. Şu aşamada o zaman Patek yarın bozar. Limak Doğu Anadolu Çimento yarın büyük ihtimal arkadaşlar tavan gözüküyor. Bor Şeker büyük ihtimal yarın yine gün içerisinde sallantıda olur gibi gözüküyor. Alves'in daha önünde en azından bayağı bir yol var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Obams da yarın arkadaşlar işleme açılıyor. Obam makarna. Bundan da bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.